Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videom 3 boyutlu yazıcıların montajı ile alakalı. Bununla ilgili çok fazla problem geliyor. Şimdi bu videoda 3 boyutlu yazıcılarınızı montajını yaparken nelere dikkat etmelisiniz veya neleri yapmamalısınız? Şimdi bunlarla ilgili ipuçları vereceğim. Hadi işinize yarayacak kesin. Elime çok fazla 3 boyutlu yazıcı geldi. Abi bunun yazılımını düzeltir misin? Abi bu niye böyle? Bu baskı niye böyle kötü? Herkes aynı makineyle çok iyi baskı alıyor fakat ben niye kötü alıyorum? Şimdi buradaki olay biraz farklı. Aynı makine X kişi müthiş bir parça çıktısı alıyor ama diğer Z kişisi çok kötü bir çıktı alıyor. Ama diğer Y kişisi orta. Bunların farkı neden? Bunların farkları dediğim gibi makinenin yazılımı veya farklı donanımı değil aslında. Sadece ve sadece mekanik olarak yaptığınız hatalardan kaynaklı. Evet, bu hataları şimdi makine toplarken, özellikle kartezyen bir makine toplarken neler yapmalısınız ona bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, 3 boyutlu yazıcı evet edindiniz. Düzgün bir baskı mı almak istiyorsunuz? Bunun için ilk etapta 3 boyutlu yazıcının haricinde bazı materyaller elinizde mevcut olmalı. Düzgün baskı alabilmek için. İlk olarak bir tane kesinlikle ve kesinlikle gönyeniz olmalı. İkinci olarak da bir kumpas. Elektronik olmayabilir ama bir kumpasınız olmak zorunda. Bu yazıcının bunlar aslında kardeşi. Şimdi gelelim buna. Şimdi arkadaşlar ilk olarak toparlanırken gövdede çok büyük hatalar yapılıyor. Hemen vidalar sıkılıyor, tamam. Ama bu makinaların düzgün çalışabilmesi için rigid olması lazım. Yani gövde daha stabil, daha düzgün olması lazım. Bunu nasıl yapacağız? İlk olarak arkadaşlar şu şekilde mesela bakın benim topladığım bir makine tamamen sıfıra sıfır, tam 90 derece. Yani bunları alttan yaparken 90 dereceliğine kontrol edin. Bunlar 90 derece olmalı. Şu içeridekiler 90 derece olmalı. Bunlar 90 derece olmalı. Yani şu makinede eğer bu taraf ve bu taraf hatta ve hatta içerisi 90 derece değilse makineyi tam anlamıyla rigid toplayamazsınız. Yarın bir gün başka problemleriniz olur. Bunun için kesinlikle her makineyi toplarken gövdenin 90 derece olup iyi sıkıldığına bakın. Özellikle bu Two Trees Blur'larda çok fazla, çok kötü arkadaşlar. Nedir? Yan taraflarda şu motorun takıldığı yerlerde ya sağa ya sola ya öne ya aşağıya ya geriye Bir yere doğru yamuk. Bu yamukluğu nasıl düzeltiriz? Elimize bir gönye alırız. Gönyeye göre bakarız. Eğer olmadı bir deliği büyütürüz. Bir matkap yardımıyla deliği büyütürüz. Ona göre 90 dereceye getirir ve 90 derecede sıkarız. Çoğu arkadaşımızın başına geldi bu. Çok üzüldüm ama lütfen, lütfen ama lütfen bu makineler yurt dışından geliyor. Bizim Türkiye'de kullandığımız 220 volt. Bunlar tabii ki Amerika'ya da gidiyor. Amerika'ya, İngiltere'ye veya farklı yerlere de gidiyor. Oralarda 115 volt kullanıyorlar tüm enerjiyi. Biz 220 volt kullanıyoruz. Bundan dolayı bazen bunların üzerindeki trafolar 115 voltta geliyor. Ama biz 220'yi verdiğimiz zaman abi patladı, abi çatladı. Bu sadece güç kaynağına problem değil, makineye de zararlar verebilir. Ha, vermeyebilir de. Ama yine büyük bir sorun. Bunu nasıl düzelteceğiz arkadaşlar? Tüm yazıcıların yanlarında, sağında, solunda mutlaka bakarsınız bir ibare var. 230 veya 220, genelde 230 oluyor. Diğer tarafta 110 veya 115. Bu kesinlikle ve kesinlikle 230'u göreceğiz. Elektriği vermeden önce komple topladıktan sonra bunu mutlaka kontrol etmeliyiz. Motorları veya kablolamayı düzgün bir şekilde yapılmalı. Nasıl düzgün bir şekilde yapılmalı? Her kablonun nereye bağlanacağını küçük markalama kulakçıklarıyla kabloları işaretlemişler. O kabloları kesinlikle ve kesinlikle doğru yere takacaksınız. Nedir? Şimdi mantıksal olarak X, Y, Z diye konuşuyoruz ama X, Y, Z nedir? Şimdi arkadaşlar paralel, yani yere paralel olan şu düzlem ve bunu çalıştıran buradaki motor X motorudur. Bu X'tir arkadaşlar. Bu tarafa giden X'tir. Bu tabla öne ve arkaya gider bu şekilde. Bu da Y'dir. Y motoru da arkadadır. Yine end stop'u da arkadadır. Ve yukarısı aşağısı, yani şu hareket, şu hareket arkadaşlar Z'dir. Z motoru yan tarafta ve Z end stop'u da yine yan tarafta olur. 90 derece topladık. Ama bazı problemlerimiz söz konusu oluyor. Nedir? X ekseni paralel olmuyor. X ekseni paralel olmadığı için bazı çizgiler olabiliyor parçamızda. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi ilk olarak bunun kesinlikle ve kesinlikle paralel olması lazım. Nasıl paralel olması lazım? Şunu bakıyorsunuz bu tarafta paralel, şuraya geliyorsunuz. Bakın burada da aynı.
Yani bunun tam paralel olması lazım. Bazı arkadaşlar tabloya göre paralel yapıyor. Hayır arkadaşlar, tabloya göre değil, gövdeye göre paralel olması gerekiyor. Bu paralelliği de eğer paralel değilse nasıl yapacağız? İlk etapta arkadaşlar bu çok önemli. Şuradaki metal bu içeriden şu X profiline montajlı. Bu tam 90 derece değilse, yani biraz aşağıdaysa siz istediğiniz kadar uğraşın, bunun paralelliğini yapamazsınız. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şuraları sökeceğiz. Bu X'i komple çıkartacağız. Bu vidalar çünkü arkadandır. Yani şu metalden, şu profilden aşağıya içeriye giremezsiniz. Bu X eksenini çıkaracaksınız. Tam 90 derece olduğunu kontrol edeceksiniz. Güzelce ne sıkacaksınız. Bakın güzelce ne sıkacaksınız. Yani bu yukarı aşağı indiğinde bu langır langır olmayacak. Tam düzgün bir şekilde paralel olacak. Tekerlekler. Şimdi arkadaşlar takıyorlar, tabla langır langır oynuyor. Çok sarsıntılı oynuyor. Kafa haten tarafı çok oynuyor. Özellikle X ekseni biz ne kadar paralel yaptıysak bile bunu hep kafası aşağıda duruyor. Bunları nasıl yapacağız? Tekerlekleri sıkacağız. Nasıl tekerlekleri sıkacağız? Her üç tekerlek, üçlü veya dörtlü tekerlek fark etmez. Bir taraflarında genelde bu tarzda kartezyenlerde üçlü tekerlektir. Bir tanesinin arkasında eksantrik somun vardır. Eksantrik somun nedir arkadaşlar? Ortası eksantrik olarak merkezden kaçıktır. Yani sağa veya sola çevirirseniz bu ileriye veya geriye giderek aradaki boşluğu alır. Bir diğer atlanan arkadaşlar, bunlar tamam bazı yerleri kurulu geliyor. Ama ne olursa olsun sonuçta Çin'den geliyor. Tamam, Çin malları kötü demiyorum kesinlikle ama bazen bazı yerlerde hatalar yapabiliyorlar. Bunun için arkadaşlar rica ediyorum, bütün vidaları, üzerinde hangi vida varsa hepsini kontrol edin. Hepsi sıkılmış mı? Hepsini güzelce sıkın arkadaşlar. Çünkü insanoğlu mutlaka bir hata yapabilir. Bundan dolayı siz bu hatayı tolere edebilmeniz için hepsini tamamen sıkacaksınız ki daha sabit, daha stabil bir gövde olsun. Evet, diğer sorunlardan birisi kayışlar. Arkadaşlar ilk olarak kayışlar dişlisi, diş tarafı aşağıya doğru gelecek. Tabii bu bazı makinalarda değişebilir ama şurada içeride bir dişli var. Dişli bu kayışları düzeltmeli. Birkaç abonem kayışı ters takmış. Kayışı ters taktığınızda ne olacak? Tamam, gergin olduğu için bazı hareketleri yapabilecek. Bakıyorsunuz hareketleri yapıyor. Ama farklı farklı X eksen kayması oluyor. Ve ne oluyor? Burada başlıyor, <laughs> burada bitiriyor veya bu tarafta bitiriyor. Bu neden kaynaklı? Kayış ters takıldığından. Ve arkadaşlar kesinlikle kayışların gergin olmasını kontrol edin. Kayışlar kesinlikle gergin olmalı. Eğer gergin olmazsa diş atar. Bu da X veya Y eksen kaymasına sebebiyet verir.
Şimdi şuna gelelim arkadaşlar. Bunu iki farklı düşünenler var. Birisi sıkı diyor, birisi gevşek diyor. Ama ben kendi tecrübeme göre kesinlikle gevşek olmalı. Ne o gevşek olmalı? Arkadaşlar şurada, şimdi hemen fotoğrafını gösteririm. Arka tarafta şu mili tutan sarı pirinç veya farklı renklerde olabilir veya pirinç olmayabilir. Ama genelde pirinç kullanılıyor. Pirinç trapez somunu var. Evet, T8 trapez somunu var. Bu T8 trapez somunu vidaları kesinlikle biraz gevşek olmalı. Eğer sıkı olduğunda, hani diyorlar o zaman gevşek olduğunda boşluk oluyor. Bu makineler biraz şu trapez vidalarıyla kasıyor arkadaşlar. Kasmaması için onu biraz boşluklu, çok az boşluk yaparsanız kasmada ona boşlukla o toleransı tamamlayabiliyor. Bundan dolayı da çok fazla sıkmamak gerekiyor arkadaşlar. Tabii bazı arkadaşlar bu sıkılsın diyor. Tamamen sıkılsın daha iyi olur diyor. Bu benim tecrübem. Yine siz deneyin. Eğer Z ekseninde çok fazla çizgi varsa mutlaka bununla ilgilidir. Şimdi sadece bununla ilgili değildir. Eğer şu gövdeniz tam 90 derece değilse, bu gövdeniz tam 90 derece değilse, bu trapez ne olacak? Ya açık olacak ya biraz daha gövdeye yakın olacak. Yukarıya çıktıkça ne yapıyor? Sıkıyor bu kendini. İyicene sıkıyor. Sıktıktan sonra ne olacak? Kasma olacak ve dalgalanma yapacak. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Evet, bizim teflon borumuz tamam takılı. Hiçbir problem yok. Ama taşınırken bu yerinden oynama imkanı söz konusu olabilir. Bunu yeni aldığınızda zaten ucunda bir filament yok. Herhangi bir baskı almadan ilk baş arkadaşlar şu teflon boruyu ittirmeye çalışın. İttirmeye çalışın. İttirebildiğiniz kadar ittirmeye çalışın. Şöyle biraz sallayın. Biraz ittirmeye çalışın. Daha baskı almadan önce. Baskı aldıktan sonra zaten bunu ittirmenizin hiçbir anlamı, hiçbir manası yok. Ama baskı alınmadan önce sıfırken bunu mutlaka yapın. Taşıma esnasında ufaktan mikron bile veya milimetrik bir yukarıya çıkması orada filamentin birikmesine sebebiyet veriyor. Bundan dolayı da aldığınız baskılar gofret gibi oluyor. Neden gofret gibi oluyor? Filament oraya doluyor, soğuyor orada, filamentin akışını engelliyor. Bundan dolayı da yeni aldığınızda sadece şu teflon boruyu ittirmeye çalışın. Bazı arkadaşlarımız içerisine bunlara upgrade yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Yay koyuyorlar veya cam tabla koyuyorlar. Ondan sonra bunları iyicene sıkıyor ve hala yetersiz kalıyor. Hocam yetersiz kaldı, ne yapmalıyım? Tabla koydum, olmadı. Nozzle tablaya değiyor. Daha fazla sıkamıyorum. Arkadaşlar bunun çok basit bir yöntemi var. Yan tarafta bulunan Z end stop'unu sökeceksiniz. Biraz aşağıya veya biraz yukarıya, onu siz dengeleyeceksiniz nasıl olduğunu. Eğer çok sıkışıksa biraz aşağıya. Ama iyicene gevşetiyorsunuz. Tekerlekler gevşiyor. Hocam hala nozzle'a değemiyorum diyorsanız bu sefer de yukarıya doğru alacaksınız.
Evet, bir tane de bonus vereceğim. Bu videonun sponsoru Robobloq. Bize filament göndermiş sağ olsun. Robobloq filamentleri kullanabilirsiniz. Hemen aşağıda linklerini paylaşıyorum. Yerli üretimimiz tamamen %100 yerli, katkısız bir PLA ürünümüz. Evet arkadaşlar, nedir olay? Filamenti taktık. İşimizi bitirdik. Başka bir renk filament geçişini yapacağız. Bunun için ne yapmamız lazım? Filamenti kestik. Ondan sonra bakın geriye doğru çekin. Parmağınızla tutun. Bu filamentin ucunu kesinlikle kaçırmayın. Şuradaki deliklere kaçırmadan deliğe taktık. Filamenti bu şekilde saklayın arkadaşlar. Eğer bunu geri kaçırırsanız düğümlemeler meydana geliyor. Bundan sonra da bunu çözmek gerçekten oldukça zor. Ya filamenti komple çöpe atacaksın ya da oturacaksın ilmik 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 onu çözeceksin, düzelteceksin. Bunu yaşamamanız için çoğu arkadaş diyor ki işte bizim bu filamentler, aldığımız filament hep kilitlendi. Arkadaşlar bu filament kilitlenmez. Bakın gerçekten kilitlenmez. Bu şekilde saklarsanız filament kesinlikle kilitlenmez. Bu da büyük sorun. Çünkü yarın bir gün büyük bir malzeme alacaksınız. Yarıya kadar gelmiş. Hadi filament düğümlendi. Çöz çözebilirsen. Evet, böyle problemlerin yaşanmaması için filamenti kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde ucunu kaçırmadan saklayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah işinize yaramıştır. Neden inşallah işinize yaramıştır? Çoğu arkadaş bana yani günde belki 100 tane mesaj alıyorum. Abi şurası şöyle oldu, burası böyle oldu. Lütfen bu videoyu izleyin. İlk olarak makineyi kurmadan önce bu videoyu izleyin. Burada verilen ipuçlarıyla makinenizi gerçekten düzgün bir şekilde toplayacağınıza eminim. İşinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Hatta ve hatta rica ediyorum, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Kendi mecralarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Artık biraz abonem olsun. Daha böyle iştahlı bir şeyler yapayım. Çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi.